Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Find the Buton, arkamda gördüğünüz gibi zaten ismi var. Evet, bugün Find the Buton, yani butonu bulmaca oynayacağız sizlerle birlikte. O zaman başlayalım. Başlayalım. Evet, başladık. Burada butonu bulacağız. Şimdi buton nerede olabilir? Buton nerede olabilir? Evet, arıyoruz butonu. Nerede olabilir? Arıyorum ben, bulamıyorum. Valla bakalım nerede olabilir? Butonu bulalım. Var söyledim mi bilmiyorum ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buton. Buton değil. <laughs> Bu kadar zor olamaz ya.
Hemşirenin yaptığının aynısını yapıyor. Ben yaptım ya son beş yıl. O zaman vardı.
Allah Allah.
İşte antrenman yapıyordu, yeni yapıyordu.
Burada butonu bulamadım ben. Bu mu buton? Burada buton yok mu acaba? Neyse, yeni yere girelim. Evet, yeni yer. Şimdi burada butonu bulacağız. Orada bulamadım çünkü. Dur. Buraya oynayalım hadi. Butonu bulmaca. Tamam. Burada butonu bulacağız. Nerede olabilir buton? Bence evin içinde. Kapalıymış burası. Wow. Ha, burada. Camın burada. Basalım. Heh, yeni bölüm.
Oğlum demiyor ayaklarını
Evet. Heh, bakın burada. Evet, yeni oda. Yeni odadayız. Dışarı çıkılıyor. Dışarı. Ha, bakın burada. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ha, bak burada içinde. Burada şimdi de. Ha, şimdi de burada. Bunlar çok basit.
Beşiktaş maçı var. Bütün millet şu anda saat sekizde maça gitmeye çalışıyor.
Burada değil.
Sekizde çeyrek var. Saat
Evet. Şimdi arıyoruz. Kesin bunun içinde değilmiş. Ay, altındaymış. Evet, devam edelim. Parkur var. Minik. Aa, suya değmeyecek. Ha, suya değmeyecekmişiz. <laughs> Durun.
Bant yaptı kendini.
Aa, suya, aa, ağacın orada bu arada. Aa, <laughs> parkur yapamadım ben. Çok basit de bir parkur. Dalga mı geçiyorsunuz? Dur, zıplayamadım. Ha.
Herkes İlhan gibi maça gitmeye çalışıyor.
E, Allah Allah.
Onun için
Koyuyorum ama zıplıyorum zıplıyorum. Ah, yapamadım. Durun. Hoppala. Hop hop. Hop. Çok basit. Telefondan oynadığım için çok zor. Telefondan oynamak bayağı zor bir şey. Yani bilgisayardan çok kolay ama. Siz videonun bu kısımlarını geçebilirsiniz. Yani. Aa, şaka gibi. Dur, hile mi var? Yok, ben benim kolsuzluğum.
İrfan bilmem ne otururdun sen buraya.
Hop. Aa, geçemedim, şaka gibi. Ha, iyi de ben bile at, şu ağaca değiyorum. Şu ağaca değiyorum. O beni yana atıyor. Zıplayamadım bu sefer de. <laughs> Dur bekle, böyle oynayayım.
Ben
Ha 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 ha, geçtim. Ha, <laughs> tamam sonunda ya. Tamam, devam. Evet, burada. Devam. O da on. Aha, burada işte. Bu yeşillere değmeyeceğiz galiba. Orada. Burası kolay deyip düşmem yok mu?
Evet. Sıradaki yere geldik. Bunun üstünde olabilir mi? Es diğeri gibi değil. Aa, ağacım burada. Burası çok kolay. Parkur kolaydı da ben yapamadım. Yani benim kolsuzluğum. Evet. Kırmızı çadırın orada kesin. İçinde mi? Aa, dışında mı? Ha. Burada değil. Nerede olabilir? Bilemiyorum. Ağacın oralarda. Ağacın oralarda değil. Bunun içinde mi? Nerede oğlum bu? Tavanda. Şaka gibi. Nerede? Ağacın arkasında kesin bak. Ağacın arkasında değil. Peki, aa, oradaymış ya. Ben görmemişim. Tamam, sıradaki odaya geçtik. Evet. Aha. Hop, evin köşesinde. Ha, devam. Devam. Evin çatısında olabilir mi? Yok. Şu ağaçların orada olabilir mi? Yok, orada da değil. Ama bu ağaçların burada. Evet, burada. Yani evlerin üstü... Ah. Şimdi burada. Tamam, devam. Pizzacı. Bu pizzacıya giriliyor mu? Girilmiyor. Pizzacı tabelasının arkasında mı? Değil. Pizzacıya girilmiyor. Ben pizzacının üstünde de değil. O zaman bu bölgede. Evet. Sıradaki yer. Burada nerede olabilir? Bence ağaçların, evet. Korsan gemisi. Aha, burada. Evet. Ağacın orada direkt gördüm. Eyvah, <laughs> yine parkur. Ama bunlar daha kolay gözüküyor. Ah, zıplayamadım. Erken zıpladım. Evet, bunlar daha kolay gözüküyor. Evet, daha kolay. Şuradan bakalım. Bu en kolay zaten. Bunu herkes yapar. <laughs> Deyip düşüyor. Evet, buradan da bulduk. Hop hop hop. Ah. Hop hop hop. Ah, zıplayamadım. Ah ah. Hop hop. Hop. Ah. Heh, burada. Heh, sonunda parkur yok. Roblox.
Evet. Bu birazcık zor gibi gözüküyor. Eyvah. Bu binanın içine girilmiyordur mu? Aa, giriliyor. İşimiz sıkıntı. Burası biraz uzun sürecek galiba. Binanın içine eyvah giriliyor. Kesin en üst katta var ya. Aa, parkur mu yok?
Ben biraz önce
Parkur aslında. <laughs> Parkur aslında da kolay bir parkur <laughs> ya. Durun bekle. Ha, şimdi yaparım.
Ama gençken
Evet. Bu kolay parkuru yapıyoruz.
Ama genç adam yaşlısı zaten ya. Adam
Tamam, siz buraları ileri sararsınız, tamam mı? İleri sararsınız. Çünkü bu bayağı bir uzun sürecek gibi gözüküyor. Zıplayamadım. Tamam. Şaka yeter artık. Hızlıca yapalım şunu. Sıkılmaya başladım. Umarım siz sıkılmıyorsunuz. Umarım. Evet. Evet. Finish. Ah, ah, <laughs> ya düşüyordum ben. Ne gülerdim ya. Ha. Evet orada. Evet. O da yirmi dörtteymişiz. Hop bastım. Nereye geldik? Heh, evet. Bu modu bitirdik ve burada da videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Evet, video bence güzeldi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara oyunun ismini yazacağım. Hoşçakalın, bay bay.